Stüdyomuza bir başka konuğumuz gelecek. Özellikle kadınların büyük sorunu olan bacak şişliklerini ve selüliti konuşacağız. Sakın bir yere ayrılmayın.
Hem estetik hem sağlık adına hayatımızı kabusa çeviren bacak şişlikleri. Giysileriniz, ayakkabılarınız sıkıyor, üzerinize mi olmuyor? Bacaklarınızdaki şişlikler sosyal yaşantınızı mı etkiliyor? Bacak şişliklerinin sebepleri neler? Lenfödem, lipödem ve selülit tedavisindeki yenilikler neler? Bacak şişliklerinden korunmak için nelere dikkat etmeliyiz? Kalp ve damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Ahmet Akgül birazdan Özgü Ulusoy'la Hayatın Renklerinde.
Şimdi de stüdyomuzda Profesör Doktor Ahmet Akgül var. Kalp ve damar cerrahisi uzmanı. Hoş geldiniz tekrar Ahmet Bey.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Bugün neler konuşacağız? Şimdi biz kadınların yaz da geliyor Gülcüm. Selülitler, bacak şişlikleri, ödemler değil mi? Biz kadınlarda çok olan bir şey. Neyle başlayacağız Ahmet Bey?
Ters ışık.
<laughs> Selülit
Ters ışık ve ödem. Başka bir şey yok. <laughs>
Aslında var ya, yer çekimiyle başlayacağız.
yer çekimiyle başlayacağız değil mi?
Evet. Bütün
Dünyanın oluşumu.
sıkıntıların ana kaynağı bu işle ilgili.
Değil mi?
Bacakta şişli yer çekimiyle ilgili.
Ne yapalım? Amuda mı kalkalım Ahmet Bey?
Yani hiç kalkacağımız zamanlar gelecek.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet. Hiç mesela şikayetimiz olmasa bile herkes günlük normal rutin hayatında akşama doğru eve gittiği zaman çorapların izleri olur.
Tabii.
Ayakkabılar sıkmaya başlar.
Tabii.
Ama dinlenir. Sabah yine normal bir bacakla, şiş olmayan bacakla hayatını idame ettirir.
Tabii.
Bu normali.
Hı hı.
Normal olmayan şu. Yani bunun için de mesela hastalar görüyor. Ya hocam diyor, bu akşam bacaklarım şişiyor diyor.
Akşamları çok şişiyor.
Ama eğer sabah bu geçmiyorsa ve normal günlük hayatını idame ettirirken zorlanmaya başlıyorsa, yani normalde 38 bir ayakkabı giyiyor ama bir ay sonra bu 39 oluyorsa, o sıkmaya başlıyorsa tabii o zaman sıkıntı başlıyor.
Hı hı. Ha, tabii ayak da büyüyor.
İşte yer çekimi dedik. Ayakta düz durduğunuz zaman bacakta en fazla, vücutta en fazla bu basınca maruz kalan yer ayak bileğidir.
Hı hı.
Çünkü
Peki nedir bu anlattığımız lenfödemi mi?
hepsi bu. Ayak bileğini elimizle kavradığımız zaman altında kas yoktur ayak bileğinin. Altında tendon ve kemik var. Basınca da en fazla maruz kalan yer.
Ah.
O yüzden ilk belirtiler ayak bileğinde başlar.
Hı.
Ondan sonra ayağa yayılır, ondan sonra yukarıya doğru gelir. Şimdi bu dediğimiz lenfödem, lipodem, selülitler, venöz yetmezlikler, DVT'ler hepsi bir dolaşım sorunudur. Hep estetik gibi görünür ama hepsi bir kan akımı ve lenf akımı sorunudur.
Peki bunlar ağrı yapıyor mu hocam?
Ağrı yapacaklar.
Yani genelde hastalar hangi şikayetle geliyor?
Şimdi geleceğiz o şikayetlere. Önce bir mekanizmasını hafiften bir bilelim. Eğer bu kanı veya lenf sıvısını, hücreler arasındaki bu sıvıları yukarıya, kalbe ve vücut dolaşımına döndüren damar ve damarcıklarda sorun olursa işte venöz yetmezlik, lenfödem, lipodem, varis, bunların hepsi birleşip işte o bacakta artık hücreler arasında sıvılar birikmesine, onu da biz şişlik olarak görüyoruz.
Hı hı. Sıkıntı var. Varis de öyle oluyor değil mi? Dün bu konuyu işledik biz. Hı.
Bu şişlikler yukarıya doğru devam edebiliyor. Bir de yağ bütün bacağı şişebiliyor ama önce ayak bileğinde başlar.
Bütün bacağı şişip.
Bir de diğer bir dolaşım bozukluğu selülittir ve lipodem. Selülit dediğimiz şey, lipodem dediğimiz şey derinin altı, cilt altı dokusunda yağ birikimidir.
Selülitle lipodemin farkı nedir?
Selülit bunun ilk aşamalarındandır. Lipodem daha da ileri aşamaları.
Ha.
Yani derinin altında normalde olması gereken yağ dokusunun çok daha fazla olması ve buraya inflamasyon, yangı dediğimiz hadisenin eklenmesiyle beraber artık bizim gördüğümüz nedir? Ciltte böyle pütür pütür portakal kabuğu gibi işlemlerdir. Bunun birazcık da tabii selülit
Selülit buna benziyor.
Selülit
o.
<laughs>
Heh, tabii.
başlangıcıymış.
Ha,
Selülitin bir de ilerisi
Ondan sonra bu
nasıl oluyor?
varmış.
biraz daha ilerlediği zaman lipodem <laughs> hadisesine geliyor.
Allah muhafaza.
Lipodemi hep halkımız şöyle zanneder. İşte daha çok kilolarda veya hızlı kilo verenlerde ortaya çıkar. Hayır, kiloyla çok bağımsızdır.
Selülit de öyle zaten.
Çok tabii çok fit vücutlarda bile olabilir. Çünkü olay bir dolaşım sistemi hastalığı.
Lipodem'de biz selülitin ilerlemişini mi görüyoruz?
Kılcal ilerlemiş haldir. Kılcal damarların artık bu yanan ve yıkılan yağları tekrar emip lenf damarlarıyla beraber onu dolaşıma katamaması sorunudur.
Peki şunu sorayım, selüliti olan insanlar bu ilerleyince mi lipodem oluyor yoksa lipodem başlı başına bir hastalık mı?
İlerleyince başlı başına da olur. Direkt lipodem başlayabilir. Selülit mesela bayanlar selülitle gelir, erkekler lipodemle gelir.
Ama şeye çok katılıyorum.
Aynen şunun gibi.
Yani katılıyorum derken tabii katılacağım da.
Hı hı. Estağfurullah.
<laughs>
Katılmayabilirsiniz, tartışabiliriz mesela.
Bende yok.
Ha, ben katılmıyorum. Hayır.
<laughs> Yalnız.
Hayır, öyle değil o. Gerçekten bence de, yani bence de <laughs> selülit.
Sayın hocam buyurun.
Evet, evet. Ben aydınlatayım sizi.
Estağfurullah. Buyurun.
<laughs> Yani şunu diyeceğim. <laughs> Yaşadığım bir şey söyleyeceğim, söyleyemedim. Hakikaten selülitin kiloyla alakası yok.
Yok yok.
Ben dediğiniz gibi doğum zamanı, özellikle lohusalıkta gerçekten kilo aldım çok ve bir tane selülitim yoktu. Bir tane. Yani ben dedim ki kesin selülit olacak, o olacak, bu olacak. Sonra kilo verdim, hepsi bitti, geçti. Ne zaman ki beslenmeme dikkat etmedim ve gayet normal bir kilodayken bir baktım, hatta arkadaşım söyledi, eski bir arkadaşım, böyle yazın yürürken ya dedi, yani bütün hani o süreçleri biliyor, doğumumu, doğum öncesini falan.
Selülit var.
Hiç ben de selülit görmemişim. İlk defa sen de geçen sene söyledi. İlk defa sen de bu sene selülit görüyorum dedi. Çünkü ben çok kola içmeye başladım. Bir anda böyle bir yeme düzenim bir bozuldu. Onunla çok alakası var.
Çok alakalı.
Peki onunla alakası var. Onun dışında bir de hastalık.
Allah'tan Gül Hanım bizi onayladığı için doğru yoldayız.
Tabii buyurun devam
Devam
Siz şey
edebiliriz.
edebiliriz.
yapmayın. Ben basın açıklaması da yapacağım bu konuda.
Böyle devam edebiliriz. Ha.
Hocam devam.
Onayladım.
Böyle takıldığım yerlerde size bırakacağım.
<laughs> Lütfen. Tabii her zaman, her zaman.
Şimdi selülit erkeklerde de var. Ama erkekler o kadar hassas değildir. Hemen doktora gitmez.
Yaşasın, bu açıklamaya çok sevindim. O erkekler çünkü selülite hem karşılar hem onlarda yok havaları.
Heh. Yani şunun gibi düşün. Mesela yaptığınız programlarda, varisle ilgili programlarda da var.
Evet.
Mesela kılcal damarlar. Erkekte de var, bayanda da var. Ama bayan kılcal damarı görür görmez gelir. Erkek artık bu ilerlesin, yara olsun, işte parmak büyüklüğünde damarlar olsun, o zaman gelir.
Tabii.
Bu da öyledir. Selülit erkeklerde de var ama onu çok İlgilenmez, önemsemez. Lipodem olduğu zaman daha zor zamanda ortaya gelir. Biz aslında selülit zamanında hastayı tespit ettiğimiz zaman o kan dolaşımını artırıyoruz, kılcal kan dolaşımını, selüliti de düzeltiyoruz ve lipodemi ilerlemesini engelliyoruz.
Daha kolay. Peki bir şey soracağım. Bu lipodem, işte selülit, hepsi bu ilerleyen şeyler, bu bacak şişlikleri, ağrılar, aslında bir dolaşım bozukluğu hastalığı.
Dolaşım bozukluğu ve yer çekimi hastalığı var.
Peki risk grubu var mı? Risk grubu kimdir yani?
Mesela risk grubu bir kere genetik zaten eminiz artık, onda herkes biliyor. Gül Hanım da söylüyorsa genetik var mı?
Gene.
Ben şimdi siz söyleyin söyleyeceğim.
Heh, genetik var peki. <laughs> Ondan sonra mesela meslek hastalığıdır. Mesela çok manken hastalarımız da var. Mesela ayakta çok düz duran, topuklu giyenler de, niye topuklu giyenler hep merak ediyorlar.
Vardır. Ayakta duralım biz, topuklu giyelim biz.
Çünkü bu bacağımızın bir motoru vardır. Hiç şunu sormuyorsunuz. Ya bu arkadaş yer çekimine tam zıt yönde kan ve lenf sistemi sıvı yukarı gidiyor.
Tabii. Ne kadar?
Bu yukarı gidenin bunun bir pompası, bir motoru yok mu? Var. Şu baldır kasımız şurası, biz baldır kası buraya deriz, gastrocnemius kas. Bu kasın tonusu bir yastıkçık hareketi yaparak siz bunu hissetmezsiniz. Yukarıya devamlı sıvıyı yukarı iter.
O gönderiyor kanı kalbe doğru.
O gönderiyor. Peki bu nasıl güçlenir? Bu yürüyerek veya bisiklete sürerek, günde 45 dakika bisiklet sürerek bu kas çok güçlenir.
Egzersiz çok önemli.
Egzersiz.
Çok önemli.
Şimdi bu egzersiz yapmamamız bir risk.
Evet. Risk grubu.
İkincisi işte ayakta düz duran öğretmen gibi, kuaför gibi veya sıcak ortamlarda çalışan, işte hamamda çalışanlar veya dönerci ustası hem sıcak hem ayakta duruyor.
Tabii.
Dört dörtlük bu konunun hastası.
Makyör, makyöz, ayakta duran.
Aynen bu şekilde ayakta, bizi cerrahlarda da var mesela.
Tabii saatlerce.
Bu tabii bu mesela ayakta düz durduğunuz zaman şu kas iyi çalışmaz. Bir de topuk giydiğiniz zaman şu kası artık bloke etmiş oluyorsunuz, çalışmasını bozuyorsunuz.
Bloke mi etmiş oluyor?
O yüzden hastalarıma derim ya efendim hocam hiç biz topuklu giyemeyecek miyiz? Efendim giyeceksiniz. İşte ayda kaç kere güzel gecelerinize gittiğiniz zaman
Bak ben bilinçliyim. Bak, bak.
Tabii. Öyle normal hayat.
evet dört dörtlük zaten Gül Hanım'ı özellikle çağırdık bu konuyla ilgili.
Ondan giymiyorum. Evet, evet. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederiz.
Çok sağ olun. Çok mersi. Eksik olmayın.
<laughs> Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Şimdi bu şekilde hayatını idame ettiriyorsanız bu günde 45 dakikalık yürümeyi veya bisiklet sürmeyi, şu kasları çalıştırmayı adet edinmeniz gerekir.
Ha. Onun dışında sigara tabii ki, alkol, düzenli beslenme
Tabii sigaralar, alkol, düzensiz beslenmek, kolalı içecekler bilmem bunların hepsi zaten fast foodlar. Bunlar zaten kılcal damarlarımızı bloke eden, lenf damarcıklarımızı bloke eden besinler.
bozuyor. Peki tanıtım bantında bazı böyle görüntüler gördük. Bir bacakta var, bir bacakta yok mesela. Bir bacak aşırı şişmiş.
İşlem yapılmış bacak mıydı o acaba?
Önemli bir cümle daha söyleyeceğim. Yer çekimi dedik.
Hı hı.
Ayakta düz durma dedik.
Nefesimi tuttum.
Tırnaklar o kadar önemli ki.
Tırnak. Nasıl?
Mesela bir cümle söyleyeceğim size. Özellikle bacakta dolaşım bozukluğu riski olan kişinin pedikür yapmasını ben kesinlikle önermem.
Ha öyle mi? Neden peki?
Kesinlikle pedikür yapması. Çünkü tırnaklarımız ayakta duran bir insanda Derideki floranın en çok yoğun olduğu yer ayaklar.
Evet.
Ve biz buraya bir çorap giyiyoruz. Sıcak bir ortam, mikroplar iyice ürüyor. Bir de ayakkabı iyice sıcak, müthiş bir mikrop var.
Evet.
Temizlikle hiç alakası yok.
Şu an kendi ayağımdan tiksindim.
Her gün, her gün, her gün, her gün yıkasanız bile, tertemiz yapsanız bile
Ben de o yani şu an böyle düşünmeye başladım.
<laughs> Olmuyor.
florada mikroplar vardır, cilde yararlı. Bakın.
Evet.
Ama siz pedikür yaparken ya da tırnağı derinden keserken orada kanama olmasa bile o mikropları içeri itiyorsunuz.
Aa, hiç düşünmemiştim.
Cilt altına giren mikroplar, cilde yararlı olan bu mikroplar cilt altına yararlı değildir. Ve onun emilmesi nasıldır? Kılcal damarlarla ve lenf sistemiyle. Siz ne kadar çok burada dolaşım bozukluğu riskiniz var, yaşantınız da uygun değilse ve tırnaklarda tertemiz bile olsa içeri mikrop alıyorsunuz bir. Çok yaygın bir hastalık tırnak mantarı. Çünkü bizim toplumumuz çok duş alan, işte abdest alan ve parmak aralarını kurulamayı pek bilmeyen bir toplum.
Hmm.
O nedenle ıslak ayaklarda mantar çok hızlı gelişir.
Hmm.
O da şeyle alakası yoktur temizlikle. Yalnızca ıslak bırakmayla alakası vardır. Orada mantar ürediği zaman tırnağın kendisi de mantar olur, parmakların arası da.
Nasıl yani tırnak içi mi? Ay Allah ya
Bakın hep ayaklarla ilgileniyoruz.
Bunlar dolaşım bozukluğuyla da alakalı.
bir şey yapmayacak.
Hem dolaşım bozukluğu hem de dolaşım bozukluğu varsa mikrobun alıp o zaten kanın ve lenfin yukarıya gidemediği bacakta mikropları güzel bir şekilde orada biriktirirsiniz içeride, damarda.
Biri.
Bu biriktiği zaman o damarın yapısını bozar.
Ha.
Salgıladığı enzimlerle mikrop işte adı üstünde bir şey bozacak yani. O damarı bozar. Lenf damarını bozadığı zaman işte aşağıya artık lenfödem başlar. Yukarıya lenf çıkamaz.
Yani selüliti olan insanlara mı pedikür önermiyorsun?
Selülit de, varis de, bacakta dolaşım bozukluğu da, lipodem de, bütün bacaklardaki dolaşım sistemi olanlara ben buradan söylüyorum.
Allah Allah, bakar mısın?
Pedikürü ben yasaklıyorum. Kesin.
Aa.
Aa, çünkü mikropları içeriye alıyor diye.
Kesin. Tabii.
Peki o şişkinlikler falan nasıl tedavi oluyor?
Şunu da söyleyeyim. Bakın bir cümle daha söyleyeyim. Onu geleceğiz şimdi tedavisine.
Aha.
Şimdi
Sen şunu söylüyorsun değil mi? Bak tedavi yapın.
Evet.
alışkanlığımızda şu var. El tırnak makasıyla ayak tırnaklarımızı kesmedir. Toplumda çok yaygın. El tırnak makasının ucu küçüktür ve konkavdır.
Aha.
Köşelerden alabilirsin.
Evet.
Elde hiç sorunumuz yok. Yer çekimiyle ilgili bir sıkıntımız yok. Ama ayakta var.
Ha, ayak.
O yüzden ayak tırnak makasının ucu düz ve geniştir. Yani biz muhakkak köşelerden almayacağız.
Hmm.
Etleri içeriye, efendim ben kendi enstrümanlarımı götürüyorum pedikürü. Hayır. Enstrümanlardan mikrop kapmıyorsun.
Hmm.
Derindeki kendi mikrobunu kapıyorsun.
Çok enteresan bak.
Eyvahlar olsun. Bin kere düşüneceğim şimdi bu tip şeyler için. Peki hocam, hormon bozuklukları ve kronik hastalıklar da bunları tetikliyor değil mi?
Kesinlikle tetikliyor. Hormon bozukluğu. Mesela şu da oluyor. Mesela hamilelerde de artabiliyor bu risk.
Hı.
Niye? Hormonlarda bir değişiklik var.
Hı.
Çocukla anne arasındaki iletişimi sağlayan bu kan küçük kılcal damarları geniş tutmak için hormon salgılıyor vücutta. Fizyolojik bir şey, bir sıkıntı yok. Aynı fizyolojik etki bacaklarda da oluyor. Damarlar genişliyor, varisler artıyor, lenf damarları genişliyor.
Hı.
Yukarıya giden sıvının Artık gidemez, yer çekimiyle beraber bacakta toplanması hali ortaya çıkıyor. Başka mesela polikistik hastalıklarda veya gereksiz işte oral kontraseptif, doğum kontrol ilacı kullananlarda bunlar olduğu zaman o damardaki birikim artıyor. Çünkü damar yapısal olarak genişliyor. Bizim sıkıntımız zaten kanın yukarı gidememesi, genişleyip orada kalması.
Hocam işte ve bir sürü şeye yol açıyor dedik. Dolaşım bozukluklarını peki biz nasıl tedavi edeceğiz? Yani bunun tedavisi çünkü bir sürü şeyden.
Şimdi hocam öncelikle <clears throat> bu bacaktaki şişliğin nedenini ortaya çıkacağız. Bak ağrı olur mu dediniz, daha ona cevap vermedim. Bir kere bacak şiş geldi. Hastayla çok iyi bir diyalog kurmamız lazım, muayene edeceğiz. Hastada ağrı var mı? Bu şişliklerin hiçbirinde ağrı olmaz ilk başta. Hiç. Ama ne zaman görüntüdür, ne zaman mikrop kaptı, cilt altı dokusu yangıya başladı, inflamasyona başladı, işte ağrı ortaya çıkmaya başlar, cilt bozulmaya başlar.
Sadece görüntü mü?
Görüyorsunuz bazı internette resimlerde fil bacağı. İşte o da lenfödemin ileriki hali.
Evet.
Yani deri neredeyse ayağa geçip yere sürünecek kadar deri kötüleşiyor. İşte onlar mikrop kapmasa ağrı olmaz. Mikrop kapıyor, artık deri bozuluyor, cilt altı enfeksiyon, yangı ortaya çıkıyor ve ağrılar başlıyor, yaralar başlıyor. Bu evrede de tedaviye başlıyoruz.
Tabii varisin falan da ileri durumunda çok yaralar oluşuyormuş, açık
Bu evremede önce. Şimdi
Ameliyat.
yaralar oluşuyormuş.
önce biz bu bacaktaki dolaşım sistemi hatasını bilmemiz lazım. Tırnaklardan başlıyoruz incelemeye. İşte tırnaklarda mantar var mı, tırnak nasıl kesiliyor onlara baktık. Ayak sağlığına baktık, ayağının tabanına baktık. Orada bir mikrop kapan yer var mı? Baktıktan sonra yukarıya geçiyoruz. İki bacak mı etkilenmiş, tek bacak mı? Bir kere onu muayene ediyoruz. İki bacak etkilendiyse sistemik hastalıklar olabilir. Böbrek hastalığı, kalp hastalığı, tiroid hastalığı.
Selülit deyip geçmemek lazım.
Bu iki bacağı etkileyen durumdur. Siz dediniz ya tek bacak. Tek bacak ayrı. Tek bacak olduğu zaman toplar damar hasarı, lenf hasarı, lipodem tek bacakta ortaya çıkabilir. Tamam. Bu hastamızı biz hemen ayakta bir görüntülemeye alıyoruz. Ayakta bir Doppler alıyoruz. Çünkü hadise ayakta duran kişinin hastalığı olduğu için Dopplerimizde ayakta yapılması lazım.
Tabii. Ayakta yapılıyor.
Ama Türkiye'de birçok yerde bu yatarak yapılıyor. Ve Doppler inceleme en az 40 dakika sürmesi lazım. 30-40 dakika.
Dün gelen hocamız da varisle ilgili görüşmüştük ki o da ayakta görüntüleme demişti.
Evet.
Mutlaka ayakta yapılması gerekiyormuş. Buradan da ekran başındaki seyircilerimize uyarı olsun. Bu tip sorunlarla doktora gittiklerinde teşhis için mutlaka ayakta.
Kesinlikle ayakta yapılması gerekiyor. Ondan sonra biz lenf dokusunun ayrı bir Doppler görüntüsü var.
Hı hı.
Lenf dokusunun ayrı, lipidin ayrı, selülitin ayrı, inflamasyon ayrı, o içerideki varis dokusunun ayrı görüntüsü var.
Lipitin nedir?
Biz bunu haritalıyoruz.
Hepsinin.
Lipitin?
Lipid işte yağ dokusunu.
Ha.
Bunu tamamen ayrıntı şey yapıyoruz. Haritaladıktan sonra her birinin ayrı tedavilerine başlıyoruz. Mesela varisle ilgili dün zaten hocamız söyledi.
Varisi dün konuştuk.
Mesela gelelim lenfödeme.
Lenfödemin safhasına göre zaten bir antibiyotik terapisi başlıyor ağızdan.
Hı hı.
Tırnakla ilgili sıkıntı varsa muhakkak mantar tedavisi başlıyor.
Hı.
Muhakkak. Çünkü oradan mikrop alma artık diyoruz. Onu bir kere ve uzun süre 3-4 aylık bir tedavidir bu.
Peki hemen sözünüzü keseceğim, bir şey soracağım. Şimdi ben çok manikür pedikür yaptıran bir kişiyim.
Ben de çok hiç aksatmam.
O yüzden soracağım. Ben de kendi aletlerimi götürüyorum bu arada. Her gittiğim yerde ayrı alet grubum var. Ama dediğiniz gibi onlar da çok önemli değilmiş. Ne yapacağız? Ayak tırnağımızı uzatacağız mı?
Ayak tedavi <laughs> tırnağınızı uzatın.
Törpüyle mi? Bana bir yöntem.
Ben de vallahi orada kaldım ben de. Onu
Ayak
Uzatacağız.
bir sil onu.
tırnağınızı uzatın hocam. Ayak tırnağınızı uzatın. Köşelerden hiç almayın. O etlere hiç dokunmayın.
Peki törpü?
Ay ben de bir de çocukları düşünüyorum şimdi, çocukların tırnaklarını da ben kesiyorum.
Eğer, hayır bir şey diyeceğim.
Onları
Eğer dolaşım sistemi riskiniz varsa, yoksa
Var.
önemli yani çocuklarla mesela ilgili bir şey.
şu anda çocukta öyle bir şey yok. Genetik olarak bir şey var mı? Yok.
Yine de çok dipten kesmemek lazım.
Dipten hiç kesmeyeceğiz.
Ha.
Düz kesmek lazım değil mi bir de?
Düz. Zaten mesela gidin eczaneden bir tane ayak tırnak makası.
Kenarlarını
Tabii canım ayrı
Toplumun
ayrı
zaten onlar da.
%90, hayır bilmeyen çok kişi var.
zaten.
Ayak tırnak makası nedir?
Olur mu?
Gidin alın bir tane, bakın ucu düz.
Büyüktür o tabii canım.
Ha bir de ayaktan ele elden ayağa olur mu zaten?
Olmaz.
Ve ucu düzdür ve düz kesmek içindir. Köşelerden hiç almayacağız bunu muhakkak.
Hı.
Diyelim yaptırıyorsunuz.
Ben bundan sonra sadece törpü yaptıracağım.
Bana da hiç öyle şey gelmiyor biliyor musun?
Evet, o etleri mesela şunu diyorlar. İşte efendim diyorlar bu tamam da kanamıyor. Kanaması önemli değil. Orada hafif bir beyazlık bile cilt dokusunu bozdunuz demektir.
Vallahi sinirim bozuldu.
O cildin altına nasıl neşenizi azalttım gördün mü?
Evet çok şükür yani becerdiniz.
Ruhumuzu aldı.
Evet becerdiniz aynen.
Bütün enerjinizi aldım.
Hakikaten öyle oldu yani.
Şimdi benim annem izliyordur.
Sinirim bozuldu.
Bana diyor ki çok manikür pedikür yaptırıyoruz.
Ama bu
Ben de çok yaptırıyorum.
Annem eve gideceğim şimdi çığlık çığlık.
arada bana mesajlar geliyor. Gül Hanım o kadar güzel anlatıyor ki diyor ki efendim ben her şeyi yiyorum. Gece 12'de kalktım, baklava yedim, bilmem ne yaptım.
Kalp doktoru hocam.
Fakat mesajlar geliyor. Onlar da ona rahatsız. Onların da sinir oldu. Şimdi izleyenler de size sinirlenecek.
Gül Hanım her şeyi yiyor, bir
Ay ne yapayım
Tamam mı?
şey olmuyor.
He.
canım? Aa, ne yapayım ya söyle geliyorum mu diyeyim yani.
Yani çok fit bir vücut, iki çocuk annesi, hiç kilo yok.
Maşallah. Aynen.
Var var canım alıyorum ben de alıyorum dönem dönem olur mu öyle şey?
Diyor ki, ama onu mesela söylemek lazım.
Söyleyeyim de nazar değmesin.
<laughs>
<laughs> Aa alıyorum almaz olur mu?
Üzülmeyin hiç. Gül de kilo alıyor. Peki hocam hemen bir tedavisine dönelim mi bu
Yok yok hakikaten alıyorum.
Hemen tedavisine başlayalım.
işin? Süremiz de bitmeden.
Şimdi lenfödem tedavisi çok yanlış bir uygulama var. Hemen idrar söktürücü veriyorlar. Oradaki sıvıyı atmak. Oradaki sıvıyı atmak görüntüdedir.
Hı.
Şimdi lenfödemi tedavisinde bir kere cilt bakımı çok önemli. Egzersiz programlarını alıyoruz. Ondan sonra lenf bandajlarımız var bizim. Sarıyoruz bacağı. Lenf masajlarımız var. İğne terapilerimiz var. Onlarla beraber yumuşatıyoruz. O sıvıyı artık masajla vücuda alabilir şekle geliyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra bandajlarla biz bunu takip ediyoruz. O kompresyon cihazları, eve verilen cihazlar falan hepsi yanlış. O yüzden bandaj, uygun ellerde masaj, lenfi yukarıya vücuda dolaştıracak sistemler.
Hı.
Ve bir de cilt.
Masaj da çok faydalı evet.
Ve bir de cilde bakım yapıyoruz biz. Ve bir de bu lenf içindeki bu sıvının Çok sertse mesela biyorezonans terapilerimiz vardır. O sıvının elektriğini değiştirip yumuşak hale getiriyoruz ki masajda daha kolay olsun.
Hmm. Ama bu bir tedavi süreci yani.
Bu bir tedavi sürecidir. Lenfödem zaten uzun bir hastalıktır. Tedavisi de birazcık sürer. Selülit ve lipodemde yine tırnak ve cilt bakımı çok önemli. Antibiyoterapimiz yine var. Bu sefer de daha çok galvanik akımla yaptığımız bu işte ticari bir isim, ismini vermeyeyim, bir sistemimiz var.
Hı hı. Medikal estetik sistemleri mi hocam daha çok?
Gibi sistemlerimiz var.
Hı hı.
Orada da derin üzerine yaptığımız akımlarla kasların çalışmasını sağlayarak kılcal damarları aktif hale getirerek oradaki yıktığımız yağların emilmesini sağlıyoruz.
Masajlı, vakumlu.
Fakat bu arada o şey çok önemli. Bu hastalıklar hep birden olabilir. Hani mesela siz varise venöz yetmezliği geçtiniz ama eğer o da bozuksa bu sistemin tedavisi zor olur. İlk onu yapmamız gerekir.
Yemin ederim tırnaklarım zonklamaya başladı. O kadar rahatsız oldum.
Tamam.
<laughs> Her yerim zonkluyor.
Ellerim titriyor.
Ayak tırnaklarım falan zonkluyor. Biz orada kaldık.
Peki tedavisi var hocam.
Hepsinin tedavisi var.
Ve bir yaş grubu yok değil mi bu tip dolaşım hastalıklarının? Aslında
Hiç yok.
Şimdi onu
herkese.
Doğuştan başlayabilir.
diyecektim. Ben bir şey soracağım. Bunun genetiği var mı?
Buyurun hocam. Var.
Bak ben mesela şunu görüyorum ve çok üzülüyorum. Yani 16-17 yaşında.
Kızlarda.
Evet mesela ama hiçbir kilo problemi yok.
Var.
Sırım gibi gayet hoş. Fakat böyle bir ciltte gevşeklik mi var? İç ya buraları da hani belli bir arkası yanı değil.
Gül ama ben sana bir şey söyleyeceğim.
Böyle bir içi böyle bir içi boş
İçi boş gibi.
Hocam
gibi.
Ha, deri sanki kayıyor.
yanlış mı söylüyorum bilmiyorum ama
Evet.
Ama şey de var, o görüntü de var.
bence yeni jenerasyonun beslenme düzeniyle de çok alakalı.
Tabii tabii.
Ama zayıf kız. Gerçi zayıf olabilir
Hiç fark etmiyor.
İşte kilo ile hiç alakası yok.
evet.
Kilo ile hiç alakası yok. İyi beslen, işlenmiş gıdalar, gazlı
Evet. Doğru.
Beslenme ve egzersiz hocam.
içecekler. Evet, hareket etmiyor.
Egzersiz rutinimize girmedi.
Ama peki yapıyorsa da bunun genetiği olur mu yani?
Rutinimize girsin.
Böyle bir tip var değil mi?
Genetiği var. Tabii. Genetiği var.
Bence böyle bir tip de var.
Genetiği var. Genetiği var. Bu tip hastalarla da işte o dediğimiz galvanik akımla beraber derinin altındaki dokuyla artık
Sıkılaşma.
Tedavisi var yani.
tabii hepsinin var. Normalde birleşmesini sağlamamız gerekiyor.
Ben onu görüyorum, çok üzülüyorum.
O nedenle.
Yani böyle bir dalgalanma, hiçbir problem yok.
O nedenle.
Ama evet, ama bu ette bir boşluk var.
İncecik zaten.
Böyle bir başkasının derisi
Ama zaten
Bir dalgalanma, evet, evet.
gibi yani, evet.
o biraz anneye babaya benziyor.
Değil mi? Biraz genetik bir şey.
Yani hani derler ya eti sıkı, eti yumuşak.
Evet.
Öyle şeyler de var aslında.
Hocam aslında bu işin tüm genelinde genetik esas.
Evet.
Tabii.
Genetik esas, bu genetikte ne varsa bir gün başınıza gelecek. Kesin. Bunu erken yaşlarda mı, geç yaşlarda mı size geleceğini sizin yaşam şartınız belirler.
Siz belirli. Yani bu lipödem dediğimiz şey işte varisler, damarsal <clears throat> sorunların hepsi aslında aileye bakıp önlemini almak lazım değil mi?
Kesinlikle. Check-up o demek zaten.
Ha.
Şimdi mesela bana diyorlar ki hocam 40 yaşında, o zaman sizle de konuştuk.
Evet.
İşte kalp check-up'ı yaptıralım mı? Efendim yaptırın da kalp check-up'ından bir şey çıkmaz. Ailende ne var?
Ne var? Doğru. Hikayeyi dinlemek.
Ailende kolon kanseri varsa, akciğer kanseri varsa Allah göstermesin, ona yönelik işlemler yaptırman gerekir.
Tabii göğüs kanseri var, meme kanseri.
Hiçbir şey rutin değildir.
Mesela sizin de bir programınızda işte doktor arkadaş dedi ki işte varislerde artık ameliyata gerek yok, yalnızca endovenöz tedaviler dedi.
Plaza.
Doğru değil. Tıpta hiçbir şey kesin bu değildir. Her hasta kişiye özeldir.
Öyle mi?
Yani bizim doktor arkadaşların böyle cümleler söylemesi de uygun değil.
Ha.
Her hasta kişiye özel. Bazıları ameliyat gerekir. Öyle bir hasta getiririz ki ona hiç o endovenöz tedavileri olmaz.
Olacak gibi değil.
Yani ameliyatsız kesin çözüm, ameliyatlı kesin çözüm, bilmem neli kesin çözüm yok. Her hasta
Kesin çözüm dememek lazım.
Bilmem neli kesin.
her hasta özeldir hocam. Ona göre yapacağız.
Şimdi biz kalp doktorunun açık kalp ameliyatı falan mı olacağım? Ben vallahi şeylerim bile <laughs> ayak tırnaklarım zopluyor şu an.
Manikür pedikür.
Nereye gideyim şimdi ben?
Şimdi bana bir sürü mesaj geldi. Gül Hanım ne güzel anlatıyor. Biz gece hiç yemek yemediğimiz halde bir kilolarımızı veremiyoruz.
Hocam şimdi onları bırakın siz.
Ha, şimdi ben
Şimdi pedikürü ne yapacağız? Biz kime gidiyoruz?
Çıkışta şimdi bizim kısa bir aramız var.
Ben buradan gidiyorum yani şu anda.
O arada hocamla konuşuyoruz.
Hemen soracağım.
Hocam çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
teşekkür ediyorum.
Çok
Sağ olun.
Çok kıymetli
teşekkür ederim.
Sağ olun.
bilgiler verdiniz.
Sağ olun.
Kısa bir aramız var.